Dolayısıyla ben Turabi'nin Hakan'a söyleyiş tarzını çok doğru buluyorum. Geçer misin yerine diyor. Tekrar tekrar izledim. Geçer misin yerine diyor. Bunun üstüne Hakan ne diyor? Karışma, salça olma. Aslında kendisi salça oluyor. Yani burada yine Hanzade'ye şöyle katılıyorum. Çünkü yıllardır Hakan'ın katıldığı senelerde Turabi, Turabi'nin katıldığı senelerde Hakan vardı ve ikisinin arasındaki bu laf dalaşı, bu karşıt görüşler hep böyle olmuştu. Şimdi o pasta, bu bir pastadır. Turabi'ye karşı gelmek, fragmanda da yer almak demektir aslında. Şimdi bu pastayı Poyraz'a kaptırmış gibi oldu. Geride de kaldı. Bir anda Turabi de ona gelince salça olma diye, yani salça olma diyerek aslında kendi salça olduğunu düşünüyorum. Burada Turabi'nin tekrardan cümlelerini izledim. Gayet normal bir şekilde yerine geçer misin diyor. Takımına geç diyor. Bizim arkadaşımızı rahat bırak diyor. Burada da tansiyonu yükselten Hakan. Ve dolayısıyla da belki iyi niyetlidir ama yapmaması gereken bir hareket.
Ya Hakan Hatipoğlu'nu ben seviyorum. Survivor'da izlemekten çok büyük keyif alıyorum. Çünkü forma isteyen bir yarışmacı. Rol istiyor yani, adam Survivor'ın içinde olmak istiyor.
Değil mi?
Yani böyle yarışmacıları izlemekten ben keyif alıyorum abi. Şimdi yarışmacı başlamış, Survivor'ı bitirmiş. Doğru düzgün iki tane röportaj vermemiş. Hiçbir tartışmanın, hiçbir fikrin içinde yok. Bir hayat görüşünü bize yansıtamamış, elenmiş gitmiş. Soruyorsun, çok pişmanım diyor. Birçok yarışmacı bunu söylüyor. Hakan Hatipoğlu diyor ki hani bana, hani bana diyor abi. Adam istiyor abi. Yani şimdi mesela oraya bir laf atıyor. Diyor ki Acun abinin de olduğu yerde bu kelimeyi söylemesi çok yanlıştı diyor. Acun abi oyuna sokuyor. Acun abi diyor ki yapma Hakan. Hani bizi de sokma diyor bu oyuna diyor. Orada gülüyor falan, bir şeyler yapıyor. Şimdi bu kadar tecrübeli isimler. Ya ben açıkçası bir konuda daha fikrimi söylemek istiyorum. Ben genç yarışmacılardansa orta yaşlı yarışmacıları Survivor'da izlemekten daha çok keyif alıyorum.
Senin senen zaten. yirmi yaşında üç kişi var.
Aynen yani
yirmili yaşlarda.
O zaman
ya abi o
Yaş ortalaması çok büyük.
sen kırmızı takımcısın.
biz kırmızıyız abi. Biz kırmızıyız abi.
Sen kırmızı, eğer diyorsan ki eğer tecrübeli, mesela ben şimdi baktığım zaman
Murat abi ben engel olamıyorum. Benim çünkü yani kessen kırmızı akıyor. O yüzden kırmızıyım ben.
bravo, evet, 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 bravo.
Yapacak bir şey yok yani.
Hayır, şöyle bir şey var. Kırmızı takımın bir özelliği var. Şimdi siz tabii ki o yılları hatırlamaz. Ee, bizim zamanımızda, benim gençliğimde kırk beşlik plaklar vardı. kırk beşlik plaklar gerçekten o zaman böyle çok önemliydi. Yani değerliydi. Şimdi bu kırmızı takıma bakıyorum ben. Kırmızı takım kırk beşlik plak gibi.
Yani yaş ortalamasından bahsediyorum.
Ya kırkın altında adam yok.
<laughs>
Şimdi baktığın zaman kırmızı, bak ben sana söyleyeyim. Ee, Nihat kardeşim de gelecek. Ona da buradan değil mi? Nihat kardeşimiz de gelecek. İlerleyen günlerde inşallah.
Evet.
Evet.
Aha, geçmiş olsun diyelim.
Şi-, ha, geçmiş olsun. Nihat kırk dört, Ersin kırk altı, Bozok kırk dokuz, Özgür kırk sekiz, Doğukan kırk üç. Bu kırk beşlik plakların ben ilerleyen günlerde o değerli olan Bu kişilerin bir anda tecrübelerini ortaya koyarak bu gençleri, karşıdaki gençleri devireceğini düşünüyorum. Ben daha onların pes ettiğini düşünmüyorum. Bakma bugün
Özgür nasıl kırk sekiz bu arada? Geçen sene kırk dokuz değil miydi?
Özgür kırk sekiz.
O düşüyor.
Geriye gidiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Özgür düşüyor.
Gençleşti Survivor ne oldu?
Hayır hayır ben baktım Özgür. Bak şöyle de bir şey var.
Öyle yazıyor da bence orada bir yanlışlık var.
Kırmızı yok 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 vallahi baktım.
Özgür el... Bu kağıda mı?
Şimdi hayır ben kendim baktım.
Bende de öyle yazıyor. Ha.
Ben birilerinin verdiği değil. Ben bunları kendim çıkardım. Yani kendim kendim pişir kendim yaptım. Şimdi baktığımız zaman bu da çok enteresan. Bak kırmızı takımın yarışmacılarının yaşlarının toplamı beş yüz üç. Çıkardım ben.
beş yüz üç. Bravo
Evet.
Harika
Murat abi.
Kırmızı takımın
bir istatistikle geldin.
Erkeklerin ama değil mi?
hayır hayır komple takımın.
Aynen.
Kırmızı takımın
Komple takımın evet evet kırmızı takımın komple beş yüz üç yaşlarının
Kadınlar dahil.
evet.
toplamı.
Hı hı.
Mavi takımın üç yüz doksan bir.
Ama şöyle bir şey var Murat abi, ben yanlış görmüyorsam kırmızı takımda bir kişi de fazla galiba.
Kim fazla?
Biri on üç, biri on iki çünkü. Ama orada da ne?
Ha ben burada şeyler yok yalnız. Benim yaptığımda bu iki bir kardeş geldi ya bir kar, kardeş
Abi sen toplamını bırak. Sen güzel bir istatistik vermek istiyorsan yaş ortalamasını bul ki biz oradan bir yürüyelim yani.
ve abi şimdi bak abi ben şimdi ben bak ben topladım çıkardım beş yüz tabii
Toplamı, toplamı bize bir bilgi vermiyor şu an. Evet. Geri kalanını da siz yapın diyorsun.
Tamam ben onu yapacağım.
beş yüz üçe beş bak
<laughs> Geri, o zaman bizim istatistik...
Ver abi ben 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 ver,
beş yüz üçe beş
Evet.
ver abi böleyim sana.
yüz üç beş yüz üçe üç yüz doksan bir.
Evet.
Kaç yarışmacı abi beş yüz üçte?
Kaç yarışmacı var? Evet.
Bütün yarışmacılar.
on üç. on üçe on iki.
Tamam sen say abi kaç tane?
on üç.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on üç.
Yalnız on dört olacak. Bu e, kırmızı takıma kim geldi? Şey geldi.
Boş ver abi sen
Biz
Tamam.
Ama onu eklemedin
Ha.
onlar hariç yapalım.
zaten.
beş
Şimdi bir,
İhsan,
yüz üç
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on
İhsan Tarkan'ı boşuna getirmedik buraya. <laughs> İstatistik
Yap şovunu senin
ikide,
uzmanımız, evet.
yanındayız.
on ikide mavi takımda var üç yüz doksan bir. Bir de bir şey daha söyleyeceğim.
otuz sekiz nokta yedi.
Kırmızı takım.
Kırmızı.
<coughs> Bak İhsan'cığım,
Kırmızı.
Diğerini on ikiye böleceksin.
prof, sevgili matematik profesörü.
otuz sekiz nokta yedi kırmızı takımın yaş ortalaması çıktı şu anda.
Tamam. Şimdi bir tane daha söyleyeceğim.
Güzel bir bilgi bu. otuz sekiz nokta yedi, evet.
Bir bilgi daha vereceğim size. Siz onu tekrar yapın. Ben onu beceremem. Şunu da yaptım ben. Erkeklerin toplamı üç yüz bir. Kırmızı takımda üç yüz bir yaşlarının toplamı. Ee, mavi takımın erkeklerinin toplamı iki yüz bir. Erkeklerde de yüz fark var.
Tamam, şimdi ilk önce biz bir mavi takımın da bir yaş ortalamasını bulalım abi.
yediye yedi bu arada erkekler aslında. O
Mavi takımın da İhsan Bey'e sen gerekli bilgiyi ver abi.
üç yüz doksan bir bölü on iki
Evet.
İhsan kardeşim.
Evet.
otuz iki buçuk.
Evet.
Oo, ama otuz iki buçuk. Yani tam olarak altı yaş fark var.
Erkeklerde daha fazla çıkar ama. Onlar yediye yedi çünkü ve arada yüz fark
Erkeklerde daha fazla çıkar.
Erkeklerde dedim işte üç yüz bire iki yüz bir.
var. Ve eşit kişi sayısı.
üç yüz bir.
Evet.
Kaç erkek kaç erkek var abi orada?
yedi, yedi, yedi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yediye yediye altı.
yedi. altı.
Erkeklerin kırk üç.
Evet.
Kırmızıda da yedi.
iki yüz bir mi abi öbürleri?
E, iki yüz bire, üç yüz bire iki yüz bir.
Bölü altı. Onların da otuz üç buçuk.
O on yaş fark var.
Evet.
Evet.
Erkeklerde ciddi bir ciddi.
Yani işte onu diyorum ya.
Bravo Murat abi.
Abi kırk beşlik plaklar var, onu diyorum işte.
Ya Murat abi sana bir şey söyleyeyim. Sen de çok tecrübeli bir yorumcusun ya.
Abi şöyle çok teşekkür ederim.
Ya ağırlığını koyuyorsun ama sana bir şey söyleyeyim. Bak ne olursa olsun şu programı açıyorum ya. Sen benim ilk göz ağrımsın.
Çok teşekkür ederim Furkan.
Herkesten vazgeçerim, senden vazgeçmem.
Furkancığım yedi, yedinci sene bu ya.
Değil mi?
Senin ilk beni aradığın günü hatırlıyorum.
Allah aşkına.
Arabayla gidiyordum ben. Dedin ki aradım beni. Dedin ki Murat abi dedin. Survivor'da yorumcu olmanı istedi Acun Ilıcalı dedin. Ben de Emir Demir'i keser dedim. Hemen futbol yorumculuğunu bıraktım ve Survivor'a geldim. Ve yedinci senem bu. İnşallah Allah'ın izniyle daha da uzun ömürlü olur.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hemen efendim Nagihan'ın, artık biraz da kadınlardan bahsedelim isterseniz.
Evet, evet.
Nagihan'ın oyun esnasında yani Seda'yı tanımlarken çılgın Seda mı diyelim, ne diyelim?
Hangi Seda?
İki Seda var. Çılgın Seda olarak e, Aktuğlu'yu alabiliriz bence.
İki tane.
Değil mi?
Evet.
Hani biraz daha evet e, normalde hani ona farklı farklı lakaplar takılıyor ama ben onları çok doğru bulmuyorum da
Karışmasın Seda'lar.
Şey ama çok sempatik kız.
yani. Evet ya hani e, bakalım
Evet. Ben hoşuma gidiyor, sempatik.
Çılgın Seda.
Nagihan'la Seda arasında neler yaşanmış. Sunlar Hanzade.
Ee, ben Nagihan'ın Seda'dan daha çok Karadeniz'le o yarışa çıktığına e, sinirli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani gerçekten Nagihan neredeyse bölüm sonunda bile hala yanlış eşleşme olduğunu bize bir şekilde anlatmaya çalışıyordu. Şimdi Nagihan çok başarılı bir yarışmacı. Bu su götürmez bir gerçek ve bu sezon oklar çok üzerinde. Nagihan'ın istediği olmuş ve Nagihan aslında şampiyon olmayı hak eden bir yarışmacıymış. S M S yüzünden şampiyon olamamış. Bu sene yap şovunu Nagihan durumu var. Dolayısıyla Nagihan'ın üzerindeki baskı bence bir tık artmış olabilir. Yani böyle bir oyunda, güç oyununda, şimdi Nagihan'ın kollarını falan gördük, maşallahı var. Hazır gelmiş kadın, yani gerçekten çok çok hazır. Dolayısıyla bu oyunda, yani özellikle halat çekmede yenilmeyi hazmedemeyecek. Bence biz daha bir iki ay duyacağız Nagihan'ın ağzından bu yanlış eşleştiğim için ben yenildim cümlelerini. Dolayısıyla öyle bir anda Seda şimdi e, sürpriz yumurtadan çıkan çıkar gibi çıkınca, bu arada ben Seda'nın aşırı kötü niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yani ilk başlarda böyle ya düşme gibi böyle kendince gerek, haklı olabilir ama gereksiz bir yorum yaptı. Ee, ama Nagihan'ın tepkisini beklemiyordu Seda. Bir noktada Seda gaz kesti bence. Tamam tamam hani, ama sonra Nagihan o Karadeniz eşleşmesi sinirini öyle atamadı ki Seda'ya çok ekstrem patladı. Bence bir tık abarttı Nagihan. Ama dediğim gibi onun siniri Seda'ya değil, Karadeniz'le e, se- karşılarına mavi takıma yenilmeyeydi Karadeniz'le çıkarak.
Buyurun.
Şimdi Nagihan'ın ee, Survivor'daki lakabı ne? Kraliçe.
Hı hı.
Survivor'ın kraliçesi. Doğru mu? Doğru. Ama ben Nagihan'a bir lakap daha veriyorum. Aynı zamanda bahaneler kraliçesi. Bunu bir kenara koyun. Çünkü bu sezon boyunca çok fazla bahanesini dinleyeceğiz biz Nagihan'ın. Çünkü bugüne kadar izlediğimiz Nagihan'da bu vardı. Her kaybedişinde hep bir şey bulurdu. En son işte S M S'ten dolayı kaybettiğinde de başka bir şey bulmuştu. Yani neredeyse halka sardı yani. Siz beni niye şampiyon yapmıyorsunuz diye. E şimdi de ee, dediği gibi Hanzade'nin eşleşmeleri onlara bunlara takılacak. Çünkü yenilgiyi kolay kolay hazmedemeyen biri. Hazır gelmiş mi? Hazır ötesine geçmiş. Yani hazır olmuş, biraz daha ileri gitmiş. Yani öyle hazır ki. E, Nagihan da mesela biraz şimdi bence bir kilo fazlası var. Fazla kaslanmış. Şimdi onlar da böyle hafif gidince üç dört hafta sonra Nagihan çok daha hızlı, çok daha iyi olacaktır. Yüzde yüz eminim. Zaten hep her Survivor'da öyle olmuştur.
Gelelim şu anki buradaki konuya. Burada da bir kural vardı. Normalde yarışmacıların yere düşmesi yasak. Ama tabii anlık şu anki Nagihan'ın düştüğü gibi düşebilir. Düştükten sonra kalkacaklar vesaire. Çünkü orada yere oturdular mı e, direkt kaybedeceklerini söylemişlerdi yani. Eğer onu e, strateji olarak kullanırlarsa. Burada öyle bir şey yapmıyor. Seda'ya gelince de ben Seda ile yarıştım. Beraber yarıştık Furkan. Seda'nın özeline de şunu söyleyeyim. Dünyanın en iyi kızı olabilir. Ya içi dışı bir. Böyle dışarıda devamlı ara, devamlı yanına çağır, devamlı bir şeyler ye, iç, seni böyle yükseltsin. İnanılmaz bir şey. Seda'yla bir tek şey yapma. Survivor'da yarışma. Bak gerçekten ben inanamıyorum yani. Benim senemde hatırladığım tek kişi Seda. Anlaşamadığım. Beni böyle sinirlendiren, böyle böyle garip hallere sokan bir yarışmacı yani. Gerçekten Seda'yla anlaşamıyorsun. Yani Seda bir laf dinlemiyor, bir anlaşamıyorsun. Başka diyarlardasın yani. Te, kuramıyorsun orada. Survivor'dayken onunla böyle iletişim kuramıyorsun. Dolayısıyla ben Nagihan'ın yaşadığı psikolojiyi <laughs> anlıyorum. Daha çok yaşatacak onları Seda kaldığı sürece. Çünkü Seda zor bir yarışmacı Survivor'da.